Evet değerli dostlar, ben Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Fahrettin Yürek. Maalesef ki partimden istifa etmek zorunda bırakıldım. Sırf Sultangazilerin ve İstanbulluların hakkını İSKİ'ye karşı savundum diye mobbing uyguladılar. Ne yapsaydım yani? Sussa mıydım? Beni dünkü meclis toplantısında hiçbir meclis grubuna yazmadılar. Hiçbir komisyona yazmadılar. İSKİ'nin yaptığı yanlışı savunmamı istediler. Burada Sayın İlçe Başkanım ve Sayın Canan Kaftancıoğlu tarafından yalnız bırakıldım. Maalesef ki bu süreçte WhatsApp gruplarından çıkardılar. Ama olsun, biz her zaman hakkın ve de halkın yanında olmaya devam edeceğiz. Bildiğimiz doğruları hangi partide siyaset yaparsak yapalım söylemeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.